Sevgili izleyiciler, bir Kasım'da yürürlüğe giren aile hekimliği yönetmeliğindeki değişiklik tartışmalara neden oldu. Aile hekimleri beş günlük iş bırakma eylemi yaptılar. Eleştirilere Sağlık Bakanlığı'ndan da yanıt geldi. Bakanlık hedefin gereksiz ilaç kullanımının önüne geçmek olduğunu duyurdu. Hepsini değerlendireceğiz. Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürü Sayın Muhammed Emin Demirkol Skype konuğumuz. Sayın Demirkol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Tunç Bey. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Demirkol, bu yaşanılanları, iş bırakma vesaire böyle bir eylem tadında bir takım hareketler gördük. Nedir bunun gerçek sebebi ve ne planlanıyor?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hem halkımızı bilgilendirme fırsatı verdiğiniz için, sağlık okuryazarlığına katkı sağladığınız için. Tabii bir Kasım itibariyle resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren bu aile hekimliği sözleşme yönetmeliğimiz aslında birinci basamağı ve aile hekimlerimizi çok güçlendirerek koruyucu sağlık hizmetlerini e, sağlığın tam merkezine oturmaya, oturtmaya çalıştığımız bir sistem. Hı hı. E, malumunuz şehir hastanelerimiz yapıldı. İkinci, üçüncü basamak hastanelerimiz e, fazlasıyla nitelikli bir hale geldi hekimlerimizle birlikte. Fakat koruyucu sağlık hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu artık tüm dünya ile beraber ülkemizde de görmüş olduk. Ve koruyucu sağlık hizmetleriyle, erken teşhisle, erken tedaviyle ve aile hekiminin doğru zamanda doğru hastayı doğru polikliniğe yönlendirmesiyle çok daha verimli bir sağlık hizmetini e, oturtmaya çalışıyoruz. Bu sistemi yeniden dizayn etmeye çalışıyoruz. Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun da her fırsatta ve her il ziyaretinde, her basınla buluşmasında da ifade ettiği gibi biz Hastalık Bakanlığı değiliz, Sağlık Bakanlığı'yız ve hastalanmadan önce sağlığın kıymetinin bilindiği, koruyucu sağlık hizmetlerinin ön plana alındığı ve daha sonrasında da olası bir hastalıklarda da erken teşhisle bu hastalıkların ve organ hasarlarının önüne geçmeye çalışıyoruz. Yönetmeliğimizde işte tam bu minvalde yaptık ve Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü olarak da akılcı ilaç da dahil olmak üzere birçok konuda e, bu e, iyilikleri, iyilik halini hedeflediğimiz vizyonu da bu yönetmeliğin içinde yerleştirmeye çalıştık.
Evet. Sayın Demirkol, öyle eleştiriler var ki insan hakikaten böyle bir acaba doğru mu, olabilir mi? Vatandaşların da eminim bu doğrultuda e, bu e, spekülasyonlardan kaygıları da anksiyeteleri de artmıştır. Sorun şu: amaç aile hekimliğini tasfiye etmek, ortadan kaldırmak. Böyle dedikodular, böyle iddialar var. Doğru mudur bu?
Aksine biz e, sağlığın merkezine ailemizin hekimini yerleştirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın hastalandıklarında veya bir hastalık şüpheleri oluştuğunda veya sağlıklarını koruma hassasiyetleri geliştiğinde, ki buna da aynı zamanda Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğümüz çalışıyor. Bu olduğunda e, aile hekiminin akla ilk gelen ailenin hekimi olarak, ailemizin bir e, bireyi olarak bu sağlığın tam merkezinde yer almasını istiyoruz. Bu yönetmelik Aksine sağlıkta birinci basamağı ve aile hekimlerini çok daha güçlü hale getirecek. Bakın bir Kasım'da bu yönetmelik devreye girdi ve biz bir Kasım'dan bugüne kadar olan süre içerisinde, Kasım ayı içerisinde yaklaşık dört milyon vatandaşımıza ekstra kronik hastalık taramasını yine aile hekimlerimizle yaptık. Bugüne kadarki e, rekorumuz bu. Normal şartlarda bir yılda olabilecek bir taramayı, e, geçmiş yıllardaki bir yıl olacak taramayı bu yönetmelikteki teşvikle aile hekimlerimize e, bu konuyu sahiplenmesiyle sadece bir ay içinde dört milyon vatandaşımızı kronik hastalık açısından halkımızın tabiriyle check-up'tan geçirdik. İstiyoruz ki bir yıl içerisinde yaş gruplarında farklı analizlerle ortaya koymuş olduğumuz aile hekimliği sistemine yansıyan sorumlulukları aile hekimliklerimiz yerine tam manasıyla getirsin ve hastalıklarımız erken e, tanıyla e, önlenmiş olsun.
Hı hı.
Aile hekimlerimizi çok daha güçlü hale getirmek istiyoruzun da altyapısını şu eklemeleri yapmak istiyoruz. Aile hekimlerimize randevu sisteminde yüzde on bir randevu tanımladık. Bu daha da artacak. Yani hastanedeki randevunun yüzde onunu aile hekimlerimize ayırmış olduk. İstiyoruz ki oraya başvuran vatandaşlarımız avantajlı hale gelsin. Burada da vatandaşlarımıza çok büyük bir görev düşüyor. İlk hastalandığınızda veya bir şüphe oluştuğunda başvuracağınız yer ailenizin hekimi olsun, sağlıklı bir gelecek için diyoruz. Burada aile hekimlerimize randevuyu açarken hastanelerimizde özellikle onlara ayırdığımız katsayıyı daha da artıracağız randevu anlamında. Şunu da özellikle ekledik. Hastanedeki bazı görüntülemeleri de direkt aile hekimlerimizin isteme hakkını getiriyoruz. İlaçla ilgili de daha fazla ilacı yazabilsin. Hastalarımız raporlu ilaçlarını veya bir kısım ilacı S G K ile Sayın Bakanımızın görüşmeleri ve onların desteğiyle yazabilecekleri ilaç sayılarını artırmaya çalışıyoruz ki raporlu bir hastamız ve ilaç yazdırma ihtiyacı olan tıbben gereksinimi olan hastalarımız da öncelikle aile hekimine giderek bunu halletsinler. Hastanelerimizde teşhis için nitelikli tedavi olması gereken hastalarımıza daha çok vakit kalsın istiyoruz.
Evet. Çok kısaca Sayın Demirkol, zira süremiz doldu ama şunu da e, açıklık getirelim. Her ne kadar ucundan değindiyseniz de şimdi burada hedef gereksiz ilacın da önüne geçmek diye bir e, paylaşım var. Doğru mudur bu? Bu sistem bunu da sağlayacak deniyor.
Evet, şunu özellikle belirtmek isterim e, Tunç Bey, sizin vesilenizle. Daha öncesinde var olan teşvik miktarı sadece poliklinikle e, ödeniyordu. Şimdiki yeni sistemde o poliklinikte ödenen e, teşvik miktarını daha az hastayla ödenebilir hale getirdik. Yani aynı sistemi korumuş olduk. Kesintiden bahsedebilmek için var olanın aşağıya inmesi lazım.
Biz poliklinik sayısını daha da azaltarak daha nitelikli baksın aile hekimlerimiz, daha çok vakit ayırsın diye o rakamı koruduk. Bunun üzerine yine Sayın Bakanımızın büyük gayretleriyle oluşmuş olan ek bir kaynakta ilave teşvikler ortaya koyduk. Herhangi bir kesinti söz konusu değil. Bunlardan biri de akılcı ilaç.
Evet.
Antibiyotik kullanımında O E C D'nin Avrupa'nın iki buçuk kat üstündeyiz. Mide koruyucu ve ağrı kesicilerin uzun dönem kullanıldığında böbrek, karaciğer, mide hasarlarını hepimiz biliyoruz ve tıbben de bilim kurulları önerileriyle görüyoruz sonuçlarını.
Peki.
İstiyoruz ki aile hekimlerimiz istediği ilacı yazabilirler. İstedikleri kadar yazabilirler. Fakat zaten iki buçuk kat üstündeyiz antibiyotik kullanımında Avrupa'nın ve diğer ilaçlarda, bu mide koruyucu ve ağrı kesicilerde. İstiyoruz ki aile hekimlerimiz şu anda yazmış oldukları kadar olan korusunlar veya aşağıya indirsinler. Bunun karşılığında ek bir ilave teşvik ödüyoruz. Yani bir öğretmenimizin ek dersi girdiğinde aldığı bir teşviki düşünelim. Girmediğinde de alamıyor. Bu bir kesinti değildir. Kesinti olabilmesi için var olanın azalması lazım.
Peki. Peki.
Biz var olanı geliştirerek koruduk. Aile hekimlerimize de hastaneye başvurularını yakın takip ederse hastalarımızın kronik hastalıklarını takip ederse biliyoruz ki insanlarımızın hastaneye ihtiyacı daha da azalacak. Akılcı ilaç konusunda antibiyotiklerde ve mide koruyucularda Tunç Bey özellikle bunu koyduk ki var olanı korursa, yani şunu demek istiyoruz. Bir doktorumuz yüz kutu ilaç yazıyor. Bunun yirmi yedisi antibiyotikti. Daha önce kendi yazdığı geçtiğimiz yılın ortalamasında. yirmi yedi olanı yirmi yedi olarak tutarsa veya yirmi altı nokta dokuza indirirse buna ek bir ilave teşvik, herhangi bir kesinti olmadan biz burada performansına katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Peki.
Herhangi bir kesinti söz konusu değil.
Söz konusu değil.
Aile hekimlerimize de bu ay bu hedefe ulaştıkları için çok teşekkür ediyoruz. Kronik hastalık takibini çok güzel yaptılar. Sahiplendiler sistemi. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsiyle de çok büyük başarılara inşallah sağlık sistemi olarak imza atmış olacağız. Ben bu vesileyle de hastalarımıza da gereksiz antibiyotik kullanımı, gereksiz ilaç kullanımı konusunda e, daha dikkatli olmalarını ve aile hekimlerine güvenmelerini sizin vesilenizle istirham ediyorum.
Sayın Demirkol, biz de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İyi hafta sonları. Kısa bir ara verelim. Yeni saatte devam edelim.